Herkese selam, ben Nana. Bugün sizinle birlikte AVM Vlog çekiyoruz. Şimdi AVM'ye geldik. İçeri gireceğiz.
İndirimde.
Geldik.
Canım.
CNA'ya girelim mi?
Girelim. Ben şu C'yi
Güzel hiçbir şey bulamıyorum.
Benim mont çok güzel değil mi?
Evet ama ben bunlardan alacağım artık mont alırsam. Şu. Neydi bunların adı ya? Trench coat. Yes, onlardan. Çok hoşuma gidiyor. Geçen geldiğimizde bunu göstermiştim ve bu ne böyle demiştin anne.
O bir bunu günü bilmiyorum. Senin tarzında gösteriyorum zaten.
Bunu gösterdim. Bunu gösterdim sana.
Ay bu elbise de bana değil. Evet.
Annemlerin baktıkları şeyleri beğenmedim. O yüzden başka şeyler <laughs> bakacağım. Tam anlamıyla hiçbir şey bulamadım. <laughs> O yüzden geri dönüyorum. İnşallah tripodla birinin kafasına vurmam ya. <laughs> Tek korktuğum o. Neye benziyor?
Ne o şu ne?
Aşağı.
Ne diyor?
Aşağı,
O şu. Bak üstte de var.
Yani. Benim şu şekil bir çantaya ihtiyacım var. Çünkü böyle küçük çantalara artık hiçbir şey sığdıramıyorum. Ve ben bütün evi yanımda taşımam gerektiği için benim büyük çantaya geçeceğim en kısa sürede. Fit check. Kapatıcım gözümün altına dolmuş. Niye? Niye? Overthink şarkı. İmdat. Annemler şu an arkada kamp sandalyesi bakıyorlar. Kamp planları varsa ben yokum. Hiç sevmem kamp. O kadar sevmiyorum ki. Hiç benlik değil. Annemler ayakkabı bakıyor, ben de oturuyorum. Benim hayat enerjisidir yani.
Terliğin üstünde. Enteresan.
Şimdi TK Maxx'e giriyoruz. Okul için çanta almam gerekiyor. Çünkü benim çantam <laughs> yok. Çok tatlı ama ya. Benim peluş hastalığımı bilen bilir, bilmeyen yine bilir. Hastasıyım. Çok seviyorum peluş.
Şimdi annem kendine ayakkabı aldı ve onu ödüyoruz. Mutlu musun?
Evet.
Tamam. Peluş. Çok tatlı. Değil mi? Bik bik bik. Mekanın sahibi geri geldi. <laughs> DM'e geldim şimdi. Oo, bayağı fark var. Bu şekilde. Su. Bardakların estetiklik.
Aleyna bu da soğuk.
Ne?
Bu çok soğukmuş.
Çünkü soğuk su.
Sıcak da vardır.
Şimdi DM'den bir tane fotokopi çıkardık ve benim okul evraklarım için yine, yine ve yine bir şey doldurdum. Şimdi onu da postaya bırakacağım.
Ne kadar acaba montlar? Bak burada kuru temizleme var Aleyna.
Güzel bir soru. Bilmiyorum. Annemler gene kaldı. Ne oldu gene? Dün, dün, dün. Değişik bir meyve istiyorum. Değişik meyve. Değişik meyve. Çilek. Değişik bir meyve yok. Çok <laughs> estetik. Ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Bilen varsa söyleyebilir yani. Ben değişik bir şey almak istiyorum ya. Böyle bir şey yulaf değil. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Şu an bir vazgeçtim. Coco Pops alabilirim. Ben çok çok uzun süredir Coco Pops yemiyorum. Bence bunu yapabilirim kendime. Coco Pops. <laughs> Yiyeceğim ya. Kaç aydır Coco Pops yemiyorum. Yazık değil mi bana? <laughs> Yeni rakı. Çok iyi. Almanya'da da yeni rakı içiliyor. Selma abla rakıyı kırdı. <laughs> Üzgünüz. Baksana bunu böyle alacaksın birinin kafasına şu an. Canım bir şey almak çekiyor. Bir şey almak sadece. O yüzden bir şey almalıyım. Çikolatalı yoğurt mu ne? Şaka. Wow. Sütlaç var. Milch Rice yazıyor ama yani süt, pirinç, sütlaç aynı şey değil mi? <laughs> Annemler bıraktığım yerde hala.
Her şey kalıpları da var onların.
Şey mi? Yelek mi?
Hı hı. Ama
Şimdi ben çikolata alacağım. Çikolata alacağım. Çok tatlı değil mi? Ben bunu istiyorum.
Artık istemiyorum. Vazgeçtim. Buna 4 euro veremem. Hayır. Paskalya geldiği için böyle full yumurta ve tavşanlı her şey. Çakma Toblerone buldum. <laughs> Annem de hala aynı yerde. Gidip bakalım. Yok. Bunlar sarmaz. Ve üşüdüm burada, dolabın yanında duruyorum. Annemler hala aynı yerdeler. Onların yanına comeback yapıyorum.
Aleyna, bunun fiyatını nasıl öğreneceğiz? Mesela bak bunlar da şey.
15 euro.
Tamam da bunda 10 euro aynı yelek ya. Şurada dursun.
Willst du jetzt ins Thumbnail oder was?
Az.
Oh, viel Spaß.
Für meine YouTube. Ja.
Böyle güzel olmuş. Bak birlikte aynısı.
Ay tamam. Anksiyete krizimi bastırıyorum. <laughs>
Ne diyor?
Bir şey geldi.
Yağlan şeyden karışık.
Değişik geldi. Niye video çekiyorum falan dedi herhalde galiba. Ben de YouTube için dedim. Artık YouTube için çekerim. <laughs> Baksınlar, artık alıştım. Eskiden çok utanıyordum, böyle kaldıramıyordum yukarı. Sonra hep böyle çekiyordum vlogları. Sonra çok kötü oluyordu ve şey yapmıyordum. Artık böyle.
Bu şeyin kıymanın biyosunu
Yoğurt alalım, su alalım. Bu ayran değil mi?
ayran
Buttermilk yazıyor.
süt değil mi?
Şimdi tereyağı, süt. İkisinin ortası ayran.
Benim de yok, internetim de yok.
Bence öyle olması lazım ya. Nasıl yani? Saçımı çek bari. Ne demek bunu <laughs> ben taşıyacağım. Bilsem almazdım. Kolyem dönmüş. Gerçekten çubuk kraker.
Aynen. Evet, tadı şey çok benziyor.
Çok güzel.
Bir kere daha almıştım. Bunda yine tuzu az.
Sonunda Türkiye'de hep neyin hayalini kurdum biliyor musunuz?
Ne?
Ayran şişeleri hep böyle çok küçük ya.
Hı hı.
Hep şunun hayalini kurmuştum.
O büyükleri de var. Bu kadar büyük değil ama.
Ama büyükleri de küçük işte. Evet, 300-400 mü ne? Bu 500. Hayvan gibi, çok iyi. Ama tadı çok kötü.
Kötü değil ha. Kötü değil.
Ben bunu içmeyeceğim galiba.
Bunda şeker de var. Hı hı. Ana kendi aldı.
Aldı.
Küçük kuşlu adam mı?
Serçe mi ne? Serçe küçük mü oluyordu? Hatırlamıyorum.
Marketlerden daha soğuk.
Çubuk kraker aşığı olarak şuna öldüm bittim. Sarışın kıvırcık uzun saçlı deyince.
Ne o tiplerden mi hoşuna gidiyor?
Evet, sen gitmiyor mu?
Ben saçsızları tercih ediyorum.
<laughs> Şimdi markete geldik. Ben iced tea alacağım. Işık çok rahatsız etti şu an gözümü. Annemler Teddy'de bir şey gördü. Onu almaya gittiler. Ya da bakıyorlar mı bilmiyorum valla. Ben de burada oturuyorum. Çok sıkıldım. Ama gelmiyorlar. Hala gelmiyorlar. Ve hala bekliyorum. Selma abla rakıyı kırdı. <laughs> Üzgünüz. Biz bir yarım saat önce eve geldik ama şimdi annemin arkadaşına gideceğiz. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz. Bye.